Ya C C anladım tamam kibarsın, centilmen bir adamsın da biraz abartmadın mı? Birkaç çadır da ben taşısaydım ya.
Olmaz, izin veremem. Ben izin versem bile genlerim izin vermez böyle bir şeye. Tabii. E, çünkü bizim memlekette öyledir. Bizim memlekette hep erkekler çalışır. Mesela erkekler tarlada olur. E, kadınlar kahvede oturur, latte içer. E, şarkı söyler, kitap okurlar. Tabii bizde öyledir yani. Neden? Çünkü kas gücü erkekte. Kas gücü erkekte. O yüzden eşlerimize hiç iş yaptırmayız biz.
Eşlerimiz derken?
Eşlerimiz, e, anamız, bacımız, e, arkadaşlar, yaşam koçu. O şekilde. Kadınlara biz iş yaptırmayız öyle.
Ha, sizin memleket neresiydi ya?
Bizim mem... Arkadaşım sen ne yapıyorsun orada? Buraya bir sürü şey getirmişim bakmıyorsun ya. Aa, işini yapsana. İadeye geldik buraya. Al bunu da depozitoyu da ver. Faturası bu bunun. Aa, hadi. Allah Allah. İşini yapmıyor, işini yapmıyor ki.
Adam niye bağırıyorsun ama?
İşini yapmıyor ama işini yapmıyor. Geriliyorum ben böyle. İşini yapmayan insan olunca ben geriliyorum ya. Yeterse yeter. Hayret bir şey. Ne bu ya? Ben insanları anlayamıyorum. Ben insanları anlayamıyorum artık. Dün mesela, dün, dün ormandayız işte. E, gittik ormana, elektriklenme oldu diyorum. Bir şey oldu diyorum. Kediyle köpekte de oluyor diyorsun. Ben ne, ne, ne hissedeyim buna, ne cevap vereyim ki? Anlayamıyorum. Dün ben mesela hiç uyumadım biliyor musun sen? Ha? Gözüme uyku girmedi. Yani inanamıyorum ya insanlara. Cidden bak gidiyoruz öyle bir şeyler yaşıyoruz. Efendim hacker yakalıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Karşımda öyle duruyorsun. Ne hissettiğini bilmiyorum. Anladın mı? Yani belki ben sana karşı bir şeyler mi hissediyorum acaba? Hani be- belli mi ediyorum onları anlamıyorsun ama. Ben gerçekten uyuyamıyorum. Ayhan eve gidiyorum ben uyuyamıyorum. Sürekli seni düşünüyorum diyorum ya. E başta dedim ki acaba dedim hani böyle safa mı yatıyor dedim. Rol mü yapıyor acaba dedim. Yok. Anlamıyorsun. Anlamıyorsun.
Neyi?
Ben sana aşık oldum Ayhan.
Aşık mı? Yoksa aşık. Yani aşksa mesela nasıl bir aşk?
Aşk işte yani iki insan arasında öyle aşk.
Şimdi ben yaşam koçu ol- ol- olarak böyle mesela tavsiyede bulunuyorum aşk konusunda falan. Film falan değil. Şey yapıyorum ama aşk ben mesela bir anda böyle söyleyince çok fena oldum yani.
Evet bir an bu, burada zaten ben söylemek istiyordum da bir an burada böyle birden çıkıver <laughs> böyle ağzından çıkıverdi yani anladın mı? Birden burada yer soldu aşk çok üstüne gelmiş gibi oldum şu anda. Ben de hoşlanma ya hoşlanıyorum. Hoşlanıyorum sen. Sen de hoşlanıyor musun acaba benden? Sen de hoşlanır mısın?
Hoşlanırım. Herhalde. Hoşlanırım ben senden. Niye hoşlanırım? <laughs> Yani hoşlan... C C. Sonra bakarız ya.
Bakalım. Bakalım ya Ayhan. Vallahi bakalım. Ben şunu söyledim ya o kadar üstümden yük kalktı ki şu anda çok huzurluyum. Kendimi özgür hissediyorum şu anda gerçekten. Çünkü ben sır tutamam. Anladın mı? Sır tutamam böyle içime ata ata. O yüzden sinirli bir insan haline gelmiştim. Yani şu an çok rahatım.
Depozitonuzu hesabınıza havale ettik efendim.
Acelesi yoktu. Ne acelesi vardı? Vallahi sarılayım. Vallahi acelesi yoktu ya. Hemen orada o işlemleri mi yaptınız? <laughs> Hay Allah ya. <laughs> Ya kusura bakmayın, biraz önce böyle bir bağırdım, gergindim. Lütfen kusura bak. Affedebilir misiniz beni?
Affettim.
Affettiniz mi?
Affettim.
E sarılalım o zaman. Gel. Sarılalım. Allah kusura bakma. Ay, ay. Değil mi ya? Siz günde kaç kişiyle kim bilir böyle uğraşıyorsunuz. Bir de o doğru, doğru öyle uğraşıyorsanız vallahi kusura bakma ya. <laughs> Tamam hadi bakalım. Kusura bakma tekrar. Önemli. Kolay gelsin.
Oh!
Oh!
<laughs> Rahatladım.
Vallahi rahat, rahat, evet. Evet rahatladım, rahatladım.
Bak yaşam koçluğu böyle işte. Ne dedik? Duygularını dışa vuracaksın dedik. İşe yaradı yani. Çak.
Evet.
<laughs> İşe yaradı. <laughs>
Ben gideyim bir nefes alayım. Böyle bir oh. içim içime sığmıyor bir. Gideyim şöyle.
Aynen.
Tamam. Evet. Çok güzel olmuş. Onu çıkarmayın. Alın bunu. Alın. Çok yakışmış size. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
C C?
Ben sana aşık oldum Ayhan.
Aşık mı? Yoksa aşık. Yani aşksa mesela nasıl bir aşk?
Aşk işte yani iki insan arasında öyle aşk.